Çalışmanın faydası. Sayın Genel Başkanımız da aynısını yapmış. Bizim sosyal medya ekibinden kimse var mı burada arkadaşlar? Veya benim strateji ekibimden kim var? Sigara içmeye mi kaçtınız çocuklar? Gelsinler bakayım buraya. Gördüğünüz gibi böyle saçlı sakallı insanlar değil, gencecik çocuklar. Gelemiyor mu? Peki gelince gösteririm ben size. Çünkü gerçekten onlar size çok yakın düşünebiliyor diye. Evet. Bu arkadaşımız bir tanesi. <laughs> Evet. Yani böyle dünyanın en ünlü kuruluşlarından NATO'ya strateji dersi veren birisi. Yakaladım, bırakmıyorum. Ve dolayısıyla seçime de onunla hazırlanıyoruz ama bu seçime hazırlanma bir aylık bir konu. Ankara'yı sizler için hazırlanıyorlar. Daha iyi nasıl ulaşabiliriz? Daha iyi, konforlu bir hayatı Ankara'da sizlere nasıl sunabiliriz? Daha sonra da gezmeye, okumaya yurt dışına gidin ama tümden yurt dışına gitmeyin. Ankara'da yaşayanın nasıl yaşatırızın da çarelerini hep birlikte ekibimizle araştırıyoruz. Umarım ki en azından 6. 7. Basamaktasınızdır Ankara'dakiler olarak. Bir duyayım. Bir alkış yapar insan diyorum. <laughs> Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, Volkan da basın danışmanımız. Gördüğünüz gibi o da genç. Elini kaldır. <laughs> Hadi bakalım devam edelim.
Başkanım, biz zaten başkent Ankara'da 8. basamağın örneğini az önce izlediğimiz videoda gördük ve inanıyoruz ki en sağlıklı basamak da 8. basamak ve ülke olarak da o basamakta gençlerin olacağına dair ümidimiz de tam diyerek diğer sorumuza geçiyoruz müsaadenizle.
Evet.
Evet, o halde alalım sorularımızı oradan. Az önce bayağı bir el kaldırmışsınız, siz de devam edelim. Mikrofonu uzatabilirsek oraya. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, benim adım Nisa. Benim sorum Sayın Meral Akşener'e. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gençlikle ilgili bulunan komisyon, milli eğitim, kültür ve spor gibi çok kapsamlı alanları içermekte. Gençlik ve gençlik hakları bu alanlar altında yeteri kadar söz sahibi olamamaktadır. TBMM'nin açıklamasına göre geçen dönem verilen 414 önergede gençliği neredeyse hiç kapsamayan sosyal sigortalar, sivil havacılık gibi teklifler vardır. Bu durumda partinizin ve genç milletvekillerinin parti bazlı kutuplaşmadan tamamen gençlik için bir komisyon oluşturması adına bir çalışmanız var mıdır? Teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 37 milletvekilimiz var bizim. Çok da aktif çalıştılar. Yani sayı az olduğu için herkese söz düştü. Daha ziyade de ağırlıklı olarak sosyal konularda, yani sosyal haklar, sosyal eksiklikler, onların tamamlanması, ekonomik eksiklikler, onların tamamlanması ve yoksulluğun giderilmesi üzerinden çok çalıştı arkadaşlarımız. Soru önergeleri, araştırma önergeleri vesaire onlar üzerinden yürüdü. Şimdi siz söyleyince, siz soruyu sorarken düşündüm de orada bir eksiğimiz var bizim. Dolayısıyla genç milletvekili sayımız son derece düşük. İnşallah bu seçimde sayıları yüksek olacak. Orada biraz da bir iyimser ayrımcılık da yapacağız. Yani işte aranızda demin söyledim. Yani kendi gayretleriyle bizim de azıcık bir iyimser ayrımcılık uygulayarak inşallah mecliste geçen döneme göre daha fazla, çok fazla, yani tamamı emekli oldu bizim milletvekillerini düşünün. 37 milletvekilimizin tamamı normal emeklilik haklarına kavuştular. Dolayısıyla genç diyemeyiz hiçbirine. O nedenle yani temel eksiklik o. Ama çok harala gürele gittik be kızım seçime. Patır kütür gittik. Şimdi her sorudan aslında ben bir tavsiye çıkarıyorum. Parti içinde bu var. Yani bu bahsettiğiniz konu, bahsettiğiniz kuruluş, bahsettiğiniz komisyon var. Sadece gençlerin çalıştığı ve benim de onların genel başkan yardımcısı olduğum, hakikaten bayağı özerk bir biçimde yürüyen bir yapımız var. Ama onu meclis bünyesine henüz aktaramadık. İnşallah bu seçimden sonra çok az kaldı. O işi halledeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben burada iki tane genç aday var. Bunlar bugün uyumazlar. Değil mi? <laughs> 5 tanem var. Peki. Evet, devam edelim.
Evet, sorulara devam ediyoruz o halde. O zaman biraz daha ortalara gidelim. Sizinle mikrofonu uzatabilirsek orta arkaya teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanlarım merhabalar. Ben şu an aslında benim de muzdarip olduğum bir konu hakkında sizlere soru sormak istiyorum. Ücretsiz staj konusunda. Aslına bakacak olursak gençlik hakları konusunda ücretsiz staj kavramı yasal olarak yasaklanmış durumda. Ancak özellikle özel sektörde bu durumla çok sık karşılaşabiliyoruz. Peki sizlerin ücretsiz stajın işleyiş bozukluğuyla ilgili yaptığınız ya da yapacağınız çalışmalar var mıdır?
Hayır, bir kere böyle bir şey insan haklarına aykırı. Dolayısıyla çocuk işçi, ücretsiz staj, bunlar hem sosyal adalete, hem fırsat eşitliğine hem de insan haklarına, emeğin, emek dediğimiz o kavrama aykırı, haksız işler. İşsizlik o derece aranızda yaygın ki istismar ediliyorsunuz. Staj da bir istismar sahası. Bunların hepsini inşallah 15 Mayıs'tan itibaren kaldıracağız. Bunların ortak politikalar, mutabakat metni dediğimiz, yani Millet İttifakı olarak onun içinde bunların hepsi var. Aynı zamanda partimizin bu konuda çok büyük hassasiyeti var. İnşallah 15 Mayıs'tan itibaren hepsi giderilecek. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Genel Başkanımıza. O halde vakit kaybetmeden yine diğer sorularımıza devam edelim. Biraz daha şöyle sol taraflara geçelim. Evet, size beyefendi mikrofonu uzatabilirsek.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Mesut Atka Akşit. Burada sadece herhangi bir gençlik kollarına bağlı olmayan, apolitik veya fikirlerine henüz karar vermemiş gençlerin bir arada sizlere soru sorma imkanı tanıdığınız için teşekkür ederim. Bu gerçekten çok önemli ve değerli. Çünkü farklı partilere baktığımız zaman sadece gençlik kolları oralarda yuvalanıyorlar. Hazırlanmış sorular var, parti başkanı iletiyorlar. Böyle bir tiyatro izliyoruz. Burada ise gördüğüm kadarıyla hiç tanımadığımız insanlar sizlere soru yöneltiyor. Tekrar teşekkürler. Benim söylemek istediğim şey, Türkiye'de özellikle STK'lar 20 yıldır baskılanıyor ve özgürlükleri kısıtlanıyor. Bu alanda İYİ Parti'nin STK, sivil toplum kuruluşları politikası nedir? Harici olarak da Sayın Mansur Yavaş'a sormak istiyorum. Türkiye'de Hamamönü bildiğimiz gibi genelde sivil toplum kuruluşlarının örgütlendiği bir yer, kent sağlığı destinasyonu kapsamında, ama sadece belirli zümreler var. Ve bunların çoğu da tabela derneği maalesef. %50'sinden fazlası da işlemiyor. Bu noktada farklı lokasyonlarda flat bölgesi olarak sivil toplum kuruluşları nasıl desteklemeyi planlıyorsunuz? Hem şu anda neler yapıyorsunuz? Belki buradaki arkadaşlarımız şu anda neler yaptığınızı merak ediyordur. İlerleyen süreçlerde neler yapmayı planlıyorsunuz? Teşekkürler.
Ben başlayayım mı? Evet, ben başlayayım. Şimdi Ankara'da Hacı Bayram ve özellikle Hamamönü'nde restorasyon adı altında yenileme çalışmaları yapıldı. Şimdi biz de bunu ilk başlatan da benim Beypazarı'nda bu yenileme çalışmalarını. O zaman bana da tavsiye ettiler. Dediler ki işte bu binaların, ahşap binaların mutlaka bir fonksiyon kazanması lazım. Yoksa boş kalır bu binalar. Yani ya pansiyon yapacak, ya yapabiliyorsa lokanta yapacak. Yoksa bir işlev olmazsa bu binalar gene ölür diye. Şimdi oralarda tabii böyle bir harabe haline gelmiş. Eski hali hamam önünde harabeydi. Hacı Bayram da harabeydi. Bu eski evlerin olduğu yerler. Oralarda bir çalışma yapıldı. Oralarda da hareket olsun diye özellikle işte bizden önceki dönemde bütün cemaatlere yer verildi. Şimdi verilsin, cemaatlere de verilsin ama birçoğu şöyle aldılar. Sanki bedavaymış gibi hele bir tabelamız dursun diye. Şimdi de bomboş. Hacı Bayram esnafı mesela